Ay, çok güzel.
Hapşu efendim.
Hapşı efendim.
Ah, bulutların üzerinde üşüttüm galiba. Sanırım Ütopya gribi oldum. Ah, Ütopya'da olduğuma göre Çin gribi olacak halim yok herhalde.
Ay ben gripten çok korkarım. Yani grip insanı çok çirkinleştiriyor. Ee, şey yani e, şeyleri çirkinleştiriyor. Kadınları çirkinleştiriyor. Erkekleri hiç çirkinleştirmez yani. Mesela kadınlara ne yapıyor biliyor musunuz? Ee, böyle kulaklar şişiyor, gözler pörtlüyor filan, burun kocaman oluyor. Kadınları ama sadece erkekleri değil. Kadınlar çirkin oluyor. Erkekler her zaman yakışıklıdır. Evet. <laughs>
E peki siz niye geldiniz? Bu haftaki yarışmanız bitmedi ki.
Ben bundan şikayetçiyim Yüce Onos. Benim kötü yaptıklarımı iyi yapmaya çalışıyor bu. Sanki iyi yapacak başka hiç kimse yok. <laughs>
Evet öyle yapıyorum. Efendim çünkü bu durumda matematiksel olarak daha avantajlı oluyorum.
Nasıl yani?
Yani diyelim ki Hades iki kişiyi kötü yaptı. Ben de iki kişiyi iyi yaptım.
Çok güzel.
Hapşı Yüce Onos.
Hapşu Yüce Onos.
Eh, size de hapşu. <clears throat> Evet, nerede kalmıştık?
Matematiksel olarak avantajı anlatıyordum.
Fetbazlığı yani.
Evet, evet Selena, seni dinliyorum.
Yani şimdi Hades iki kişiyi kötü yaptı. Ben de iki kişiyi iyi yaptım. Ve ben bir başka birini iyi yaptığımda üç iki öne geçmiş oluyorum. Ama Hades'in kötü yaptığı birini iyi yaptığım zaman üç bir önde oluyorum.
Aferin. <laughs> İyi.
Ha, evet, akıllıca.
Tabii tabii. Ben yapsam kurnazca olurdu ama Selena Hanım yapınca akıllıca. <laughs>
Çok yaşa! Ah, size de hapşu.
Hapşu.
Ha, işte şimdi olanlar oldu. Hepimiz Ütopya gribi olduk.
Evet efendim. Peki bu gripin nasıl geçeceği konusunda bir fikriniz var mı?
Maalesef yok. Ee, Ütopya'da çoktan beridir grip görülmüyordu.
Ya en son altmış sekiz bin yıl önce görülmüştü. Hatta büyük dedem Camoka Selami de Ütopya gribinden gitmişti. Ah.
Ay darısı senin başına.
Çok beklersin sarışın.
Niye? Mikroplara mikroplar bir şey yapmıyor mu?
Sen yine kaşınıyorsun galiba, ha?
Ah, kesin. Selena, Hades. Ütopya'dan dünyaya sadece ikiniz gidip geliyorsunuz. Bu yüzden önlem almadan hiçbir dünyalıyla temasa geçmeyin. Eğer dünyaya Ütopya gribi bulaşacak olursa çok çok vahim olabilir.